Ablam fenomendin star oldun ha.
Süperstar.
Eyvallah.
Ayşem çok güzel söyledik ama.
Ay ablam valla Feyyaz abide de varmış ha.
Var var, olmazsa ben ne yapacaktım?
Ay.
Ay.
Füsun Hanım çok büyük hayranınızım. Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Manyak mı ne ya? Ben dur. <laughs> Yeter ama tamam tamam.
Senden sonra çıkan kız neydi öyle ya?
Ha ya detone sesi de yoktu.
Yok yok ablam bambaşkaydı.
Ee, ne dediler?
Ya işte Şanver aradı şimdi.
Ha.
Ya işte demiş yapımcı sosyal medyada patlayacak. İkinci besteyi hazır etsin.
E harika haber bu.
Aa. Ee, besteyi nasıl yapacaksın?
Feyyaz'la birincisini onunla yaptık.
Feyyaz ya. Hep destek, tam destek.
Bir tane ya.
E, iyi, Aleyna bir şey demiyor.
Ne diyecek ya? Ne diyebilir ya?
Aa yok Feyyaz abim zaten dedirtmez ki.
Hı. Ee, ne yapacaksın?
Ne ne yapacağım?
Aa ama evet ablam yani çiçeğiydi şarkısıydı bir hediye ister.
Mesela kazak.
Ya da böyle güzel bir parfüm.
Yok, parfüm zor ya.
Hmm, doğru.
Yani aslında kazak da çok iyi fikir değildi.
Bere. Ya Adanalı ya çok üşüyor. Aklıma eldiven geldi de Aleyna almış.
Ya boş ver, eldiven çok klişe zaten. Bere çok özgün.
Evet tamam şey internetten bakalım mı?
Bakma. Kendim öreceğim. Ha.
Abla nereye?
Geleceğim.
Helal olsun sana be. İşte. Oh. <clears throat> Ee, Ayşim.
Ee, Altan abla?
Nasıl gidiyor?
İşte.
Gönül işleri.
He, <laughs> pek bir şey yok. Hı hı.
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Hı hı. Derin iyi çocuk.
Yani evet.
Hı. Ya acelesi yok. Üniversiteye girersin. Çok zamanın var daha. Ee, sonra gelirsin, kafeye gelirsiniz, birlikte gezer dolaşırız, kahve içeriz. Yani ne bileyim, olur bir şeyler. Ee, yani e,
Ay şimdi sen getir bakayım kolunu.
o ne öyle ya?
Altan elleme zaten çok karışık ha. Ha. Getir kız kollarını.
Şey, e, bu renk biraz şey mi?
Ne?
Feyyaz abim için bir garip.
Kız nereden bulacağım bu saatte başka renk yün? Tut şu kollarını düz tut böyle. Ya gösteriyorum da hala böyle yapıyor ya. Allah Allah. Vallahi zaten bağırtma beni. Sesim kısıldı coşkudan. Bu bere bu gece bitecek.
Tamam.
Kız biz seninle hiç bunu yapmadık mı? Allah Allah.
Nisan'ım, günaydın güzel kızım, nasılsın? Bugün büyük gün. Bu akşam iftarda babanla Eylül'ü buluşturacağız. Söylemek yok ha, aman aramızda. Tamam canım. Tamam, ben de seni öpüyorum yavrum. Orada görüşürüz. Haydi hoşça kal.
Kıymet.
Ablam günaydın.
E, günaydın.
Teyzem, günaydın.
Hayırdır?
Mihran'ım sen akşam evde kaldın.
Evet.
Yukarıda tek başına.
Hı-hı.
Hayır, ev kalabalık, kimin nerede kaldığı belli değil.
Kızı buldunuz.
Hakim Bey'in.
Ha.
E, yok ama e, bulup iftara getireceğiz.
Teyzem.
Getireceğiz Mihran'ım.
İnşallah.
Ben mutfağa ineyim o zaman. Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi. Gel hadi.
Ben de yavaş yavaş ineyim şuradan. Ha.
Dur bekle, ben önden geçeyim. Gel.
Hadi öyle geç.
Elini bana ver.
Atakan. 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 Atakan.
Ne oluyor ya? Korktum ya, böyle insanın başını dikerek uyandırılır mı ya? Aklım çıktı ya.
Dükkana gidiyorum.
Niye erkenden gidiyorsun? Saat kaç?
Cemre açamayacakmış dükkanı, ben açacağım.
İyi tamam. O da niye açamıyormuş dükkanı ya daha ilk günlerden? Of. Gir Alto, ne var Allah Allah, çıktın kapıyı çalıyorsun, gir ya. Alto gir gir, ne var Alto? Alto. Annem.
Oğlum, sen karına Alto mu diyorsun?
Ha yok. Yani o öyle bizim aramızda bir e, şaka şeysi. Yani o bana Ato diyor, ben ona Alto diyorum. Öyle.
Şaka şeysi.
Ha şirinlikler. Normalde ben hayatım diyorum. O da bana efendim hayatım diyor. Yani biz birbirimize hayatım diyoruz.
Karın nerede?
Karım banyoya çıktı annem. Görmedin mi?
Gördüm. Kardeşlerinin odasından çıkarken de gördüm. Atakan, evleneli üç gün oldu. Üç günün üçünde de başka odalarda.
Öyle oldu değil mi? <laughs> Ama denk geldi işte demek. Yoksa başka bir şey yok yani.
Nasıl yok? Belli ki bir derdiniz var.
Anneciğim bizim Altan'la ne derdimiz olacak?
Atakan, oğlum ben senin annenim. Bir tatsızlıktır, sıkıntıdır.
Ne sıkıntısı anne?
Yavrum her şeyin bir çaresi var.
Neyin çaresi? Annem ya, Allah'ım ya Rabbim, sen niye böyle şeyler de bana böyle acayip şeyler soruyorsun? Anneciğim, kurban olduğum, bizim bugün görevimiz ne?
Ne?
Hakim abi kızıyla buluşturmak değil mi? Lütfen buna odaklanalım ya. Benden bir sıyrılalım ya. Anneciğim bir de rica ediyorum bana böyle sorular sorma artık. Ben kaç yaşında adam oldum. Yapma lütfen, ayıp ya. Ben iyiyim. Tamam. Her şeyde gayet yolunda. İyiyim yani. Yapma.
Alto'ya selam.
Oh.
Yardım edeyim diye diyor.
Çocukların yanında her şey konuşulmuyor.
Bir şey mi oldu?
Füsun'un bilmediği bir şey değildi.
Hayrola?
Atakan sıkıntısı var. Hanımıyla ayrı yatıyorlar.
Ah, e daha yeni evlendiler.
Annesine de söz verdik, kızınız kızımız dedik.
Muttalip Bey daha yeni gitti.
Ay hakim bey, kafam bir karıştı. Konuşayım diyorum. E şimdi anneyle de her şey konuşulmuyor. Genç delikanlı. Babasını çok küçük kaybetti.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Evde iki kadın, iki kız kardeş. Yani Mihran desen genç. Konu nazik.
Tamam, ben anladım. Ben anladım Kıymet Hanım.
Hani dedim o yüzden erkek erkeğe dertleşerek acaba
Tabii, tabii, tabii. Siz hiç merak etmeyin, o iş bende. Biz abi kardeş çözeceğiz o işi.
hakim bey
Kıymet Hanım, hiç kalbinizi yormayın. Çözeceğiz o işi.
sağ olun.
Ha. Ne oldu?
Oğlum geçsene içeri. Bunların da bu ne oldu ne oldusu.
Atakan,
Hop! Hakim abi.
müsait misin?
Müsaitim abi, hoş geldin.
Öyle bir uğradım. Hani iki çift laf ederiz diye.
İyi yaptın abi. Gel. Gel buyur. Gel gel.
Eyvallah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Müsaittin değil mi? Şey,
Tabii tabii müsaitim. Öyle rutin işler.
nasılsın? İyi misin?
İyiyim abi. Çok şükür çalışıyoruz. İş güç devam.
Güzel, güzel. Memnunsun. İş, evlilik. Sen
Tabii tabii tabii. Çok memnunum. Her şey yolunda. Gayet güzel. Çok şükür.
tabii kalabalık evde olunca öyle herkes her şeyin içinde. Zor. Ama tabii yalnızlık da zor. İnsan arıyor.
N- neyi abi?
Bir sıcaklık, bir yakınlık. Sen bulmuşsun ne güzel eşini. Ne güzel.
Tabii. Tabii tabii.
Çocuk?
Abi çocuk e, şu an yeni evliyiz biliyorsun. E, henüz düşünmüyoruz. Yani acelemiz yok.
<laughs> Tabii doğru, ben de şey ama sonra da olmuyor. Yani demir tavında dövülür.
Tabii. Demir tabında.
Tabii tabii. Gerçi şimdi tabii tıp çok ilerledi. Her şeyin bin bir türlü tedavisi var.
E, evet. Ne yönden abi?
İşte çocuk.
Geçenlerde bizim bir doktor arkadaş var, onunla dertleştik. Oradan.
Dertleştiniz mi? Niye abi? Senin çocuğun var Nisan.
Yok ben benim bu saatten sonra çocukla ne işim olur Atakan?
E doktor diyorsun abi.
Senin için.
Benim için mi?
E senden konuşuyoruz ya.
<laughs> Abi benden niye konuşuyoruz?
<laughs> Tabii do- doğru yani şimdi sen konuyu oraya getirince. Neyse. E, aa, benim kalkmam lazım. Dükkanda şey yaptık. E, bana müsaade o zaman. E, konuşuruz gene. Yani bir sıkıntın, bir ihtiyacın olursa biliyorsun ben her zaman buradayım. Ne oldu? Ee, hadi o zaman Allah'a ısmarladık. Merhaba Altan, kolay gelsin.
Merhaba Hakim abi.
Allah Allah.
Atakan, niye gelmiş Hakim abi?
Ha. Bak o niye gelmiş bilmiyorum ama bugünlerde herkes benim üzerime geliyor ha. Hiç üzerine vazife olmayan konuları açıyor. Yok kalabalık evin içinde evlilik götürmek zormuş. Çocuk meselesini ne yapacakmış? Doktor dedi bana ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ha.
Atakan.
Ha.
Hakim abi anlamış olmasın.
Neyi?
Neyi olacak bizi? Sahte evliliği neyi olacak?
Ya nereden anlasın hakim abi?
Ya kağıtta yazıyordu her şey. Kayboldu ya kağıt. Üstünde yazıyordu sahte evlilik diye.
Altan bizim odamızda kaybolmuş bir kağıdı hakim abi nasıl bulabilir ya?
Belki başka biri buldu, ona verdi.
Kim? Efendim annem.
Ha Atakan'ım, dükkanı hazır et. Bugün birkaç anneyle geleceğiz. Okuldan okuldan. Medet'in sınıf arkadaşlarının anneleri.
Anneciğim ne anneleri? Medet kim?
Eylül'ün öğrencisi. Hakim Bey'in görüşmediği kızı yok mu? Ha, ben şimdi zaten Medet'in annesiyle de konuşacağım. Erken gelirim. Bir ana oğul şöyle dertleşiriz konuşup ha.
Anneciğim neyi dertleşeceğiz ya? Yok benim derdim verdim.
Oğlum işte varsa bir sıkıntı, bir müşkülün.
Anneciğim yok benim sıkıntım bir müşkülüm. Ben iyiyim, her şey yolunda. Bak az önce hakim abi de geldi. Bazı konular açıyor. Bunu sen mi gönderdin bana?
Yo.
Ha. E ben anlamadım ama anneciğim lütfen yani. Üzerime gelmeyin yani.
Yok oğlum yok. Ee, konuşacağız.
Tamam anneciğim konuşalım yani konuşalım. Tamam sen ne istiyorsan onu konuşalım. Çağır anneleri de getir, Medet'i de getir, getir. Bugün bir kıyamet kopacak ama.
Hı.